Arkadaşlar, otomatik alım satımla alakalı çok fazla soru geliyor ve ben de sizlere elimden geldiğince bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum ve sizler için bir DCA indikatörü geliştirdim. Daha doğrusu bu indikatörü ücreti mukabilinde bir kullanıcım kendi için geliştirdi. Ve bunu paylaşmak istiyorum sizlere. Çalışma mantığı, mentalitesi ve çok ufak paralarla sürdürülebilir bir kazanç nasıl elde ederiz, ondan bahsetmek istiyorum sizlere birazcık. Eğer vaktiniz varsa ve bu konularla ilgileniyorsanız gerçekten altın bilezik niteliğinde bir sistem gösteriyorum sizlere. Öncelikle bunu baştan söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, indikatörümüzün çalışma metriği tamamen bizim ayarlamış olduğumuz koşula göre. Bu da nedir? Ben sizlere çalışma tarihinden bahsedeceğim ve birazdan vereceğim örneklerde tüm bu çalışma tarihine göre. Bakın 2025'in 6. ayın 9'undan beri bakıyorum, burayı 9 Haziran diye gösteriyor. Hatta isterseniz bunu şu şekilde de yapabiliriz. Biraz daha geri tarihe de alabiliriz. Mesela şu anda 11 Haziran'dayız. Yani kısa periyot olarak hani görmek için ben bunu yaptım ama isterseniz biraz daha geri alabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Örnek veriyorum, 6 Haziran'a kadar gidelim. 6 Haziran'a kadar grafiğimiz izin veriyorsa şöyle bir bakalım. Evet, 6 Haziran'a kadar veriyor. Yani yaklaşık 6 ile 11'i arasında bir süreç var. 7 günlük, tam bir haftalık bir süreci kapsayan bir yolculuğa beraber çıkalım. Şimdi arkadaşlar, bu bir DCA sistemi ve görmüş olduğunuz gibi maksimum para 150 dolar. 10x ile işlem açıyoruz. 150 dolar kullanıyoruz. Bu stratejimiz nasıl ilerliyor? Bu arada bu anlattıklarımın hepsini Trikomas'tan sizler de kullanabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Ama bu ekranda görmüş olduğunuz indikatörü otomatik bir şekilde borsanızda bota bağlamak istiyorsanız da benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmında şahsi Telegram adresim var veya internet sitemizden canlı destekten bana ulaşabilirsiniz. 2 kişi 3 kişinin yiyebileceği öğle yemeği fiyatına bu sistemi rahatlıkla sizler de sahip olabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Trikomas'tan da kurabilirsiniz. Şimdi ilk giriş miktarımız 10 dolar. İkinci kadememiz 20 dolar. Maksimum kadememiz 10 ve volüm çarpanı da 1.5 olarak ayarladım. Bunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben sadece mantığı anlatacağım. Şimdi dostlar, DCA indikatöründe, daha doğrusu DCA stratejisini kurarken bizlerin ciddi bir paraya ihtiyacı oluyor. Bunu kaldıraçlı yapınca tadından yenmiyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar, biz bunu kaldıraçla yaptığımız zaman likidasyon diye bir durum var. Biz kademelerimizi şu anda ROI'ye göre açıyoruz. Ben %5 ROI'ye göre ayarladım. Grafik yüzdesi değildir bu, bilginiz olsun. ROI çarpanım da 1.5. Yani sürekli %5'in üzerine 1.5 kat artarak devam ediyor. Ve grafik bazında da %1 kar alınca işleme kapatıyorum. %100 ROI'ye de, yani likidasyon olmadan hemen önce de paramı çekiyorum. Bunu siz isterseniz şöyle 90 da yapabilirsiniz. Yani çok önemli değil. Ben örnek vermek için burayı 100 yaptım. İsterseniz sizler kendiniz 90 diye de tutabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Tablomuzdaki verilere bakalım. 10x kaldıraçla kullanıyorum, 150 dolar. Yani bu göstereceğim işlemler için sadece 150 dolar paranızın olması yeter. Bakın bir haftada örnek veriyorum Solana'da 20 dolar kazanmış. 150 dolara kadar. Bilginiz olsun, şu anda işlemi de açık. Gerçekleşen PNL 21, toplam 19.68 işlem açık olduğu için bu kısım düşüyor, bilginiz olsun. Şöyle bir genel coinlere bakalım. Kar nedir, zarar nedir? Hepsine teker teker bakalım. Ada Coin'de bir haftada 150 dolarınızı çalıştırsaydınız 19 dolar. Şu kısımdan siz takip edebilirsiniz. Ben hızlı hızlı coinleri sizler için gezeceğim arkadaşlar. Bakın. Ape'de 19 dolar, Atom'da 11 dolar, Avax'ta 22 dolar, AX'de 22 dolar ve şu anda coinler bakın düşük durumda arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Stop olabilirsiniz. Dediğim gibi hiç problem yok. Yani bu işlemlerin hepsi deliler gibi yükselmedi arkadaşlar. Bu 6 günlük süreçte bilginiz olsun. Ciddi düşüş yaşayanlar da var. Zaten kar zarar oranlarını görüyorsunuz. 3 dolar olan var, 20 dolar olan var, 10 dolar olan var. İşte atıyorum 15 dolar olan var. Aralı mesela 54 dolarlık zarar etmiş FLM. Niye zarar etmiş? Bakın. Çok ufak bir durum var. Bu arada strateji testi bölümümüz çalışıyor. Bilginiz olsun. Buradan da açıp bakabiliyorsunuz. Şimdi sistem zaten rutininde harika bir şekilde kazanç elde ediyor. Bakın burada da bir stop söz konusu. Bunun üzerine hemen toplamış ve yukarı doğru ivmeli bir şekilde devam etmiş. Şimdi burada ne olmuş mesela? Örnek vermek gerekirse bizim buradaki işlemimiz stop loss'ta patlamış. Stop loss'ta patladıktan sonra ne oluyor? İşlem tekrardan çalışmaya ve tekrardan para kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada bu sistemin en güzel özelliği bu. Yani siz 150 dolarlık bir kasa ile başlamış olsanız dahi 50 dolarlık bir zarar ettiniz. Yani 150 dolar gibi bir zarar söz konusu değil. Paranızı tamamen kaybetme gibi bir durum söz konusu değil. Ve şu var. Bakın burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Grafik yüzdesi düşünce kaç düşmüş? %21. Grafik yüzdesi %21 düşmüş dostlar. Bakın %21. Bu çok denk gelebileceğimiz bir durum değil. Neredeyse hiç denk gelebileceğimiz bir durum değil. Ben şu anda bakın rastgele Rus ruleti gibi birçok coin'i sizlere işlem gösteriyorum ve %21 düşüşte siz 54 dolar zarar ediyorsunuz. 150 dolar paranızın, yani 100 dolarınız kalıyor ve işleme tekrardan takır takır çalıştırmaya devam ediyorsunuz. Bu sistemi hiçbir şey bilmeyin. Bitcoin'de örnek veriyorum. BNB'de bakın hareket bile yok. Bakın 3 dolarlık kazan, yani hareket bile yok. Hani bu tarz coinlerde atıyorum Ethereum'da çalıştırdığınız zaman zaten otomatik bir şekilde kazanç elde etmeye devam ediyor. Yani yapmanız gereken başka hiçbir durum yok. Yani %20 düşen 3-5 günde coin sayısı çok ama çok düşük. Bakın teker teker geziyorum. 40 dolar karlar bile var. Mesela EOS'ta da 45 dolarlık bir zarar var. Bunların sebebine çok basit bir şekilde strateji testini açtığımızda görebiliyoruz. Bakın burada bir zarar söz konusu.
Yani bir zarar edilmiş ve zarardan sonraki yükselişe bakar mısınız? Tekrardan aynı ivmeyi, yani para kazanmaya devam ediyor. Bu zararın sebebi nedir? Bu coin'deki ciddi dalgalanma sonucunda oluşan düşüş arkadaşlar. Ben burada her zaman şunu öneriyorum. Örnek veriyorum. 1000 dolar paranız var. EOS'ta kurdunuz, tamam, evet. Bu arada 25 dolarlık bir 25 dolara kadar zararı kurtarmış. Daha sonrasında şu an açık işlem olduğu için eksi 45 gözüküyor anlık işlem. 5 tane coin'e kurun. Atıyorum ya da 10 tane coin'e kurun. Bu tamamen sizin size kalmış yani nasıl isterseniz o şekilde botlarınızı kurabilirsiniz. Ya da ayarlarınızı buna göre değiştirin. Yani bu sistemde örnek veriyorum manuel değil de Bollinger Bandlarına göre kullanın. Bu bizim en çok test ettiğimiz mesela osilatörlerden, indikatörlerden bir tanesi Bollinger Bandları. Bollinger Bandına göre kurabilirsiniz ya da manuel olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum arkadaşlar. Buradaki püf nokta şu: tamamen kaldıraç. Bu kazançların hepsini bakın şu anda Bollinger'da devam ediyorum. Herhangi bir şey yapmadım. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela atıyorum ICP'de ya da hangi coin'de demin hatırlamıyorum. Zarar etmiş olduğumuz o coin'lerde Bollinger Bandını kullandığımız zaman zarar etmediğimizi görüyoruz dostlar. Bunun sebebi de bir stratejiye göre alım satım yapıyoruz. Yani manuel olarak alım satım yapmıyoruz. Bu da bize sürdürülebilir kazancımızı en hızlı şekilde arttırmanın yolu olarak geliyor. Bakın burada 30'dan fazla coin var. Yani size şu anda 30'dan fazla coin'i gösteriyorum. 63 dolarlık karlara kadar çıkıyor. Demin eksi yazan karlarda Bollinger Bandlarını aktifleştirdiğimde artı yazdığını da sizler de gördünüz. Ve bu sistemin kullanma metriği bu kadar basit. Kademelerimizi bu şekilde alıyoruz. Stop loss yapacağımız zaman da ROI'mize göre stop loss yapıyoruz. Yani bir strateji doğrultusunda bakın hala 150 dolarla elde edilen 6 günlük kazançları gösteriyorum. Tekrar tekrar şu anda strateji değiştirdiğim için buraları tekrar gösteriyorum. Yani bakın artık zararlı işlemim neredeyse yok. Yani hani bırakın bunu atıyorum 10-15 coin'e kurmayı. Şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum 150 dolarınız var. Yine aynı şekilde kaldırıcı yükseltebilirsiniz. Bunu çok önermiyorum çünkü şu var. Kaldıraç yükseldikçe bütün kademe dengeleri değişiyor. 75 dolara düştü. Artık 75 dolar koyacağız. 150 dolar yerine 30 dolar kazanacağız. Örnek veriyorum. Ya da yine 75 dolar koyarak 5 dolar kazanacağız. Örnek veriyorum. Şimdi mesela zararlı bir işlem denk gelirsem onu da göstermek istiyorum sizlere. Mesela örnek veriyorum Dent'te 27 dolar kazanmışız. Yani 75 dolara bu kazançlar çok ciddi kazançlar. Kaldırıcı çok yüksek kullanmanın zararı nedir? 50 yaptığım zaman örnek veriyorum ROI'ye göre kazanç elde ettiği için burada patladığımız zaman, yani stop olduğumuz zaman çok daha hızlı bir şekilde stop olacağız. Risk yükseliyor, kazanç yükseliyor. Fakat stop olduğumuz zaman da yani sık sık stop olmaya başlıyoruz. Bu sefer işlemin recovery sürecini uzatmış oluyoruz. Yani karı geçme sürecini uzatmış oluyoruz. Evet, burayı 50 yaptım kaldırıcı. 30 dolara 60 dolar kazandırmış 6 günde, çok iyi bir para. Fakat bu diğer coinlerde de böyle olacak anlamına gelmiyor. Mesela bakın eksi 51 dolar gibi bir zarara uğramış FLM'de. Örnek veriyorum. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem mesela şöyle göstereyim size. Buradaki 50'yi örnek veriyorum 20 yaptığımız zaman sistemin kazanç ve ilerleme metrikleri tamamen değişiyor arkadaşlar. Benim burada tamamen göstermek istediğim sizlere buydu. Bu arada kaldıraçsız da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tabii kaldıraçsız kullanırsanız çok daha farklı ilerleyecek. Buradaki kar ve zararını değiştiren metrikler tamamen ROI'ye göre kademe alıyoruz. Yani sadece stop'u sadece stop loss'umuzu etkilemiyor buradaki kademe girişleri. Mesela ben burada hemen şöyle göstereyim sizlere. Kaldırış oranını 20'den 50 yapayım, örnek veriyorum. Buradaki kademe girişlerinin bakın biraz daha yukarı çekildiğini göreceksiniz. Çünkü ciddi derecede artık etkili. Örnek veriyorum 100 yaptım. Bu sefer çok çok daha fazla gidecek. Çok çok daha yukarı çıkmaya başlayacak görmüş olduğunuz gibi. Ve sistemin de kazanç metrikleri tamamen değişiyor. 100x kaldıraçta 96 dolara zararımız var. Örnek veriyorum 20x kaldıraca geldiğim zaman 108 dolarlık bir zarar oluyor. Aslında baktığınız zaman ya zararda 20x'e daha fazla zarar etmişiz 100x'e göre diye düşünüyor olabilirsiniz ama tamamen ROI'ye göre değişiyor arkadaşlar. Tamamen bir hesaplama metriği olarak geçiyor bunların hepsi. Dediğim gibi ideal ayarlarınız düşük kaldıraç ve sistemin sizleri likit etmeden önce işlemden çıkarmasına göre kafanızı yorarsanız eğer bu sistemlerin hepsinde çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Uğur abi böyle bir sistem yaptırdı, kendisi kullanıyor şu anda, sürekli güncellediğimiz için de en iyi haline getirmeye çalışıyoruz. Bu sistem arkadaşlar uzun yıllardan beri kullanılan bir sistem. DCA sistemleri 2019 yılında ben bu sistemleri sizlere tanıtıyordum. Bu sistemlerle elde edilen karları sizlere gösteriyordum. Hala aynısını yapmaya devam ediyorum. Hala günümüzde dahi kullanılabilecek en iyi stratejilerden bir tanesi. Uğur abiye de teşekkür ediyorum. Kendi sistemini sizlerle bu şekilde en azından portfolyo olarak da göstermemi sağlıyor. Sistem bu şekilde. Detaylı bilgi için açıklamalar kısmından benim şahsi Telegram adresimden bana ulaşabilirsiniz ya da canlı destekten internet sitemizden bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Sorularınız olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bol kazançlar.